Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün yine çokça soru aldığım bir konu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Kiracılardan ve mülk sahibinden gelen bazı sorular var. Bu sorular üzerine sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Evet, bir takipçimizin şöyle bir sorusu var. Ev sahibinin evimin kirasını 1500 TL'den 5000 TL'ye çıkardı. Ya bu kiradan oturursun ya da çık diyor. Ne yapmalıyım diyor. Şimdi işin kanuni yönüne bakacak olursak arkadaşlar, şu anki normal şartlarda bir yıllık TÜFE ortalamasının geçemez diye bir kanun vardı ama şu son zamanlardaki ekonomik gelişmelerden sonra bu oran %25'te sabitlendi konutlarda. Kanunen soruyorsanız 1500 liranın %25'i oranda maksimum zam yapabilir ev sahibiniz. Ama böyle bir durumda ev sahibiyle sıkıntı yaşama ihtimaliniz hala devam edebilir arkadaşlar. Bize gelen taleplerde daha önceden evini kiraya verdiğimiz ya da görüştüğümüz insanlardan gelen taleplerde benim tavsiyem mülk sahibiyle bir orta yol bulup ne mülk sahibinin ne de kiracının üzülmeyeceği bir kira bedeli üzerine anlaşıp oturmaya devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü mülk sahibinin size örnek veriyorum 5 değil de 3000 liraya 2500 liraya anlaştığınız bir kira bedelini ödemek yerine %25 ile yetinmeye kalkarsak ve çıktığımız zaman eğer çıkacak olursak da çok daha yüksek kira bedelleri ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bence her iki tarafta üzmeyecek bir kira bedelini anlaşmanızı tavsiye ederim. Ama yok ben anlaşmayacağım diyorsanız da %25 kanuni hakkınızı kullanabilirsiniz. Şu anki günümüz şartlarına göre maksimum kira artış oranı %25'tir arkadaşlar. Diğer sorumuz, oturduğum evin kira kontratı bitince ne olur? Evet. Şimdi arkadaşlar bu çok ciddi bilinen bir yanlış. Biz kira kontratlarını bir yıllık olarak yapıldığı için bir yıllık olarak sanıyoruz. Yani kira kontratı bitince kiracı çıkar sanıyoruz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kira kontratının süresini ve tarihli aralığını belirleyen bir süredir. Tarih aralığıdır bu. Kira kontratı bitmesi demek kiracının tahliye edici anlamına gelmez. Eğer kiracı kira kontratından önce mülk sahibine bu konuda daireyi boşaltacağına dair bir tebligat vermediği sürece, ihtarname vermediği sürece ya da bir bilgilendirme yapmadığı sürece kira kontratı otomatikmen yenilenir arkadaşlar. Yani kiracı çıkmak istemediği takdirde kira kontratı her yıl yenilenir. Bu da bu şekilde. Ne yazık ki ev sahipleri de bu konuda çok yanlış bilgilere sahip. Ben sana evi bir yıllık verdim, kontratım bitti, hadi çık diyor. Ve bazen de ne yazık ki kiracılar da çıkabiliyor bu konuda. Bu konuda da böyle bir bilgi vereyim. Kira kontratının bitmesi demek sizin evi boşaltacağınız anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Diğer sorumuz neymiş? KİRACI oturduğum daireyi başkasına kiraya verebilir, KİRACI olarak oturduğum daireyi başka birisine kiraya verebilir miyim? Hayır arkadaşlar, veremezsiniz. Çünkü mülk sahibi sizinle anlaştı, sizi gördü, tanıdı, sizin evine uygun bir KİRACI olduğunu düşündü. Sizin kiraya vereceğiniz kişiyi tanımadığından dolayı bunu onaylamayabilir. Böyle bir hakkınız yok. KİRACI ev sahibimiz onaylamadığı sürece. Peki ev sahibim evi boşalt diyor. Çıkmalı mıyım? Kontrat bitince ev boşaltılır mı? Hayır arkadaşlar, bu soruyu az önce de cevapladık. Mülk sahibinin evi boşalt demesiyle ev boşaltılmaz. Evi size boşalt demesi için haklı bir gerekçesi olması lazım. Haklı bir gerekçesi nedir? Bakmakla mükellef olduğu kişilerden birinin bu eve ihtiyacı olması gerekir ya da kendisinin ihtiyacı olması gerekir ve o sınırlar içerisinde başka bir evinin de olmaması gerekir. Böyle bir durumda kira kontratının bitme sürecini beklemek zorunda. Örnek veriyorum, biz ne zaman kira kontratını yaptık? 2022'nin Ocak ayında kira kontratını yaptık ve şu anda Temmuz ayındayız. Ve diyor ki ev sahibimiz, evi ben oğlumu evlendireceğim, evi boşalt, oğlum oturacak. Böyle bir durumda çat kapı kimse kiracısını kapının önüne koyamaz arkadaşlar. Kira kontrat süresinin bitmesi beklenilir ve ondan sonra ancak tahliye süreci başlar. Eğer KİRACI daireyi boşaltmazsa o zaman da tahliye davası açılır ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerden birinin bu daireye ihtiyacı olduğunu ispatlarsa da tahliye süreci gerçekleşir. Evet, diğer sorumuz neymiş arkadaşlar? İş yerimi başkasına devredebilir miyim? Sorumluluklarım nelerdir? Evet arkadaşlar, iş yeri kira kontratları başkasına devredilebilir. Eğer bu aksi bir madde yoksa eğer kontratımızda. Ama kiraya verdiğimiz kişinin sorumluluğundan 2 yıl boyunca biz de sorumluyuz. Yani kiracının yaşayabileceği kirada sıkıntı olması durumunda biz de 2 yıl boyunca, yani kefiliymiş gibi düşünün, aynı sorumlulukları biz de taşırız. Yani ben kirayı verdim, devrettim, hadi bana eyvallah diye bir şey yok arkadaşlar. Diğer sorumuz neymiş? Kira kontratım devredebilir miyim? Evet, bu soruyu az önce cevapladık arkadaşlar. Kira kontratı bazı şartlar eğer oluşursa devredebiliriz. Şimdi yine çok sık karşılaştığımız bir soru. KİRACI oturmakta olduğu evin gün ısısının patladığını düşünelim. Ya da mülkle alakalı kombinin arızalandığını düşünelim. Bunun tamiriyle kim ilgilenecek, kim yaptırmalı? Arkadaşlar bu mülk sahibinin yaptırması gereken bir detaydır. Böyle bir durumda KİRACI gerekirse bunu yaptırır. Yaptırdıktan sonra kiraya düşülür. Ama bunu benim size tavsiyem ya resmi mail hesabınızdan ya da WhatsApp üzerinden mülk sahibinize bunu istişare edip okeyletin, onaylatın. Ancak ondan sonra bunları yapın. Yani onayını almadığınız bir tadilat masrafını öderseniz bu yapmış olduğunuz tadilat masrafı sizin üzerinize kalabilir arkadaşlar.
Evet, yine bir soru daha. Yazılı kira sözleşmem yok. Bu benim için avantaj mı, dezavantaj mı, nedir? Arkadaşlar, kiracı olarak oturduğunuz bir dairede eğer kira sözleşmeniz yoksa, o dairede oturduğunuz bir şekilde ispat edebiliyorsanız, nedir bu? Mesela banka üzerinden yapmış olduğunuz ödemelerle kiracısı olduğunuzu ispat edebiliyorsanız bu kesinlikle sizin aleyhinize bir durum değildir. Tam tersine avantaj arz eden bir durumdur. Böyle bir durumda mülk sahibinin dezavantajı söz konusudur. Yani kira kontratı her halükarda olmaması mülk sahibinin aleyhine bir durumdur. Çünkü kira artış anlamında bir dava açacak olsa her yıl için ayrı ayrı bir dava açması gerekir. O yüzden kira kontratımız her zaman olmalı. Mülk sahibinin anlamında, kiracı anlamında da mülk kira kontratı her zaman yapmalıyız arkadaşlar. Ve kira ödemelerimiz kesinlikle resmi olarak IBAN üzerinden olmalı. Diğer sorumuz, kiracıyım, evde tadilat yapacağım, kim öder? Arkadaşlar, evde yapacağınız tadilatın ne olduğuna bağlı ve bunun mülk sahibinin onayı alıp almayacağınıza bağlı. Eğer mülk sahibiniz size yapacağınız tadilatla ilgili onay vermiyorsa siz kendi kafanıza göre 5.000 lira, 10.000 lira, 15.000 lira bir masraf edip daha sonra eve ben bu kadar masraf ettim, kiradan düşeceğim diyemezsiniz. Çünkü evin halihazırda kullanılabilir bir mutfak dolabı varsa, evin halihazırda kullanılabilir bir banyosu varsa siz daha iyi konforlu bir evde yaşamak için yapmış olduğunuz kira tadilat masraflarını ev sahibinden kesmeye kalktığınız zaman bu sefer de ev sahibi belki de o kirayla ilgili ödemekte olduğu bir kira taksidi var. Belki de bütçesini kendisi ona göre ayarlamış. O yüzden yapmış olduğunuz tadilat masrafları onayını almadıysanız tamamen sizin kendinizin karşılaması gereken bir konudur. Bunu mülk sahibinden talep edemeyiz. Peki farklı bir konu. Diyelim ki oturmuş olduğunuz apartmanda bina ile alakalı bir tadilat var, dış cephe boyası var. Böyle bir durumda kiracı bu işten mesul mu? Bununla da ilgili sorular geliyor arkadaşlar. Böyle bir durumda arkadaşlar kiracı bu işten mesul değildir. Mülk sahibini ilgilendiren bir konudur. Çünkü binanın değerini, oturmuş olduğu konutun değerini arttırıcı ve koruyucu bir özellik olduğundan dolayı tamamen bu ödenmesi gereken katılım payını mülk sahibinin ödemesi gerekir. Bunu da bu şekilde belirteyim. Diğer soru neymiş arkadaşlar? Kiraladığım evi bir yıllık kontrat yaptım. 6. ayda boşalttım. Kalan kiraları ödemek zorunda mıyım? Evet, bu da çok sık karşılaştığımız ve yanlış bilinen bir konu arkadaşlar. Şimdi örnek verelim. Ocak ayında, Ocak 2022'de bir konut kiraladınız. Ve iş hayatınızla ilgili bir değişiklik oldu ve 6. 7. ayda, 6. ayda atıyorum ya da 4. ayda, daha erken bir tarih olsun. 4. ayda boşaltmanız gerektiğini ev sahibinize söylüyorsunuz. Ev sahibiniz şunu size diyebilir mi? Benim seninle bir yıllık kontratım var. Sen 4. ayda evi boşaltıyorsan kalan 8 aylık kirayı ben senden alırım.
Arkadaşlar, mülk sahibimizin böyle bir hakkı yok. Kalan ayları ödemek gibi bir zorunluluğumuz yok. Ne yapmamız gerekir peki? Biz evi boşaltmadan önce atıyorum o bölgede o dairenin kiraya verilebilme süresi maksimum kaç aydır? Atıyorum 2 ay ya da 3 ay. En az 2 ay ya da 3 ay önceden mülk sahibimize yazılı olarak bu konuda bilgilendirmeniz lazım. Ve bildirdiğiniz tarihten itibaren de ev sahibinin yeni kiracı adaylarına o evi göstermesine olanak sağlamanız lazım. Çünkü sizin çıktığınız andan itibaren kiraya vereceği güne kadarki süre içerisinde daire boş kaldığı takdirde ev sahibiniz bir hak mahrumiyetine tabi olacak ve bu anlamda zarar edecektir. Bu yüzden en az 2 ay, 3 ay önceden bunu bildirmeniz gerekir. Bildirmediğiniz takdirde ne olur peki arkadaşlar? Atıyorum sabahleyin kalktınız, ev sahibinizi aradınız. Arkadaş ben yarın evi boşaltıyorum, haberin olsun dediniz. Böyle bir durumda o evin kiraya verilinceye kadar atıyorum maksimum 2 ay ya da 3 aylık bir süreden sorumlusunuz arkadaşlar. Bu kirayı ödemek zorundasınız. Bir başka konu arkadaşlar, bu konunun dışında muaf olan bir konu var. Şimdi bazı turizm bölgelerinde ki kiralamalarda şöyle bir detay var. Bu farklı bir konu arkadaşlar. Mesela turizm bölgesinin en yoğun ayları hangi aylar arkadaşlar? Haziran ayından itibaren Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yani ilk bu 4 ay çok yoğun geçen kira bedellerinin aylık ve haftalık 15 günlük 20 günlük kiralamalarda çok yüksek bedellerin istendiği bir dönem. Şimdi kiracımız oldu ya Mart ayında bizim burayı kiraladı ve Eylül ayında da boşaltmak istediğini söyledi. Böyle bir durumda kontrata eğer ek bir madde eklemişseniz erken boşalttığı takdirde bir yıllık kirayı ödeyeceği anlamında bir kontrat imzalanmışsa kiracı kalan ayların kirasını ödemek zorunda kalır arkadaşlar. Çünkü burada ev sahibinin ciddi bir anlamda hak mahrumiyeti söz konusudur. Çünkü siz normalde aylık 20 bin lira, 25 bin lira kira ödemesi yapacağınız yüksek sezonda oturduğunuzu düşünelim. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül gibi aylarda kiralama yapmak isterseniz oturmuş olduğunuz site içerisinde havuzlu bir daireye 20-25 bin lira kira ödemek zorunda kalacakken siz bunu ev sahibinize bir yıllık olarak beyan ediyorsunuz ve size ev sahibiniz buraya 7 bin liradan, 6 bin liradan, 8 bin liradan kiraya verdiğini düşünelim. Ya da 10 bin liradan. Şimdi siz erken çıktığınız takdirde ve kalan aylarda da yüksek sezon olmadığından dolayı ve talep de görmeyeceğinden dolayı kalan aylardan dolayı böyle bir durumda hak mahrumiyeti söz konusudur. Böyle bir durumda mülk sahibi sizden kalan ayları talep edebilir. Arkadaşlar kiracı hak ve mülk sahibinin haklarıyla ilgili olarak gelen soruları size cevapladım. Eğer sizin de bununla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa, merak ettiğiniz konular varsa bana yazarsanız bir sonraki videomda da onları yanıtlamak isterim. Eğer yapmış olduğum bilgilendirmeleri beğendiyseniz videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olursanız sizler için çok daha faydalı videolar yapmak için ben de elimden geleni yapacağımdan emin olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dilerim.